Merhaba değerli izleyiciler. Haberin Var mı adlı programımızdan hepinize saygılarımı sunarım. Geçen haftalarda olduğu gibi her hafta pazartesi saat 19.30'da başlayan programımızda neler oluyor? Önce onları aktarayım sizlere. Birincisi, sosyal güvenlik adına hangi konuyu merak ediyorsanız hepsinin cevabını bu projede buluyorsunuz. İkincisi, hepinizin hesaplamasında sorun yaşadığınızı bildiğimiz emeklilik ile ilgili tüm bilinmeyenler bu programda karşılığını buluyor. Üçüncüsü ve en önemlisi, siz neyi sorun olarak yaşıyorsanız biz o sorunuza çözüm yollarını sizlerle beraber buluyoruz. Sosyal güvenlik konusunun bir toplumun en önemli meselesi olduğunu savunan, işçinin, emeğin hakkının ödenmesinin bir devlet politikası olması gerektiğini ortaya koyan, bu konuda tüm tarafları iktidardan muhalefetine kadar bir arada çalışmaya davet eden Haberin Var mı başlıyor. Evet değerli izleyiciler, Haberin Var mı başladı ve ilk önemli haberimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçen haftalarda olduğu gibi her hafta bizlerle beraber olacak olan, kendisini radyo ve televizyon programlarından, medyadan tanıdığınız, siyaset konusunda genel anlamda olduğu kadar sosyal güvenlik alanında da önemli katkılarıyla bildiğiniz sosyal güvenlik uzmanı Ali Duman bu hafta bizlerle. Sosyal güvenlik uzmanı Ali Duman bu hafta bizleri hangi konularda bilgilendirecek? Gelin şimdi kendisinden dinleyelim. Ali Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Yusuf Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi pazartesiler. Pazartesi gününün böyle bir rehaveti var derler ama hakikaten pazartesi günü insanların en verimli olduğu günlerden de bir tanesidir.
Haftanın ilk başlangıç günü enerji doludur.
Tabii hafta sonu böyle bir rahatlama olmuştur, bir tatil süreci geçmiştir, bir istirahat dönemi geçmiştir.
Evet.
Pazartesi günü daha verimli, daha dinç, daha işine odaklı bir Türkiye ile hemen gündeme damgamızı vururuz.
Biz de zaten programımızı pazartesi günü almamızın amacı daha dinç, vatandaşımızı daha zinde bulup hemen sosyal güvenlikle alakalı eksik ve bilgileri tamamlamak için sizleri ziyarete davet ediyoruz Ali Bey.
Pazartesi güzel olur yani.
Bu hafta Ali Bey hangi konularda bizi bilgilendireceksiniz?
Teşekkür ederim. Yusuf Bey, çok soru alıyorum.
Evet.
Yani o kadar çok fazla soru var ki tabii vatandaşımızın aklında birçok soru işaretleri var. Bunlara buradan cevap vermeye çalışıyoruz. Bizim hem sanal ortamda hem internetle alakalı hem telefonla ciddi manada soru alıyorum. Özellikle bu torba kanununa yaklaşan bu süreçte torba kanununda ne olacak, neler çıkacak, neler yapılacak, bize de faydası var mı gibi yüzlerce binlerce telefon ve ziyaret gerçekleştiriyorlar tarafıma.
Torba kanunun en iyi şekilde ülkemize, milletimize hizmet edilir halde çıkacağını ümit ediyorum. Hakikaten büyük beklentiler var Yusuf Bey.
Evet.
Özellikle Bağkurlularımızla ilgili bir şey söylemek istiyorum buradan. Daha önceden ticari faaliyeti olup da şirket ortaklığı, vergi kaydı ya da esnaf kaydı gibi Bağkurlu olamayan vatandaşlarımız bu torba kanunda çok umutlu. Yani inşallah torba kanunda geçmiş dönem vergi kayıtlarının, esnaf kayıtlarının kazanılmamış o tarihteki Bağkurluk sürelilerin yeniden kazanılmasıyla ilgili çok ciddi duyumlarımız da var. İnşallah devletimiz, milletimizin meclisiyle beraber güzel çalışmalarla halkımızın istediği gibi bir torba kanun gündeme gelmiş olacak.
Ali Bey, ilk sorumu sizlere yönlendireceğim. Bu torba kanunu ile ilgili bu vergi kayıtlı, ticaret odası kayıtlı olanlar zaten Bağkurlu olması gerekiyordu. Neden olmuyordu diyeceğim. Fakat bir telefonumuz var. Hemen telefondan sonra devam edeceğiz.
Hı hı.
Cafer Bey hattaymış. Cafer Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Buyurun. Buyurun.
Benim bir sosyal güvenlik kurumuyla ilgili şeyim olacaksa bir 62 doğumluyum ben.
Evet, 1962 doğumlusunuz.
62 doğumluyum. %67 engelli raporum var.
Evet efendim, 167 raporunuz var. İlk sigortalı girişiniz
4 Ekim 2000'de sigortaya girdim.
4 Ekim 2000'de sigortaya girdiniz.
Evet, sigortaya girdim.
Bağkur'un sigorta mı?
Ama daha önce vardı da 94'te şirket ortağıydım. Kabul etmediler. Bağkur tecrübem yoktu.
İlk girişiniz Bağkur.
2000'den şey yaptım. 2000'den kabul ettiler.
Evet.
3600 günüm var. Ne zaman emekli olabiliriz?
3600 gününüz var. Askerlik yaptınız mı Cafer Bey?
Yok, yapmadık. Yapmadık.
4 Ekim 2000 tarihinden Bağkurlusunuz. 3600 gününüz var. Ne zaman emekli olurum diye soruyorsunuz.
Evet.
Doğrudur değil mi?
Bir de bir şey diyeceğim. Bu torba yasada bu 94'lüleri kabul ediyorlar mı yani şeye, Bağkur tecrübe olmayanları?
Bizim de beklediğimiz önemli konulardan bir tanesi bu Cafer Bey. İnşallah torba yasa içerisinde özellikle anladım, benim anladığımı söyleyeyim size.
Vergi şeyim var yani. Vergi mükellefiyim.
94'ten beri ticari kaydınız var ama 2000 yılında bir kanun çıkmıştı.
Evet.
Bu kanunda 2000'den önceki süreleri satın alamamıştınız.
Evet.
Bu sürelerle alakalı yeni bir düzenleme bekliyoruz torba kanunu içerisinde.
İnşallah.
İnşallah hem sizi hem de sizinle beraber Türkiye'de birçok vatandaşımızı güldüren bir, sevindiren, güldüren, efendime söyleyeyim emekliliğe kavuşturacak olan bir kanun bekliyoruz.
Bir de
Buyurun.
dava yoluna gitsem ben 3600 günden emekli olabilir miyim?
%67 engelli raporunuz eğer Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından onaylanmış ise kanun sizden sigorta girişinin üstünden 15 yıl geçmesini ve 3960 gün ödenmiş prim olmasını istiyor.
Onaylandı. Ha.
Bağkur'dan emeklilik için sizin hiç sigortanız yok.
Evet.
Dolayısıyla 2000 girişliyseniz 2015'in 10. ayında 3960 gün prim ödemeyle emekli olabilirsiniz.
Çok çok sağ olun.
Rica ederim, bağlandığınız için teşekkür ediyorum.
Çok çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.
İyi
İyi çalışmalar.
Sağ olun, sağ olun.
akşamlar Cafer Bey. Sağ olun efendim. Şimdi Ali Bey, bu torba kanununda, sakatlık kanununda bu gün eksiğini tamamlamak için günü aşağı indirme gibi şeyler söz konusu mu?
Torba kanununda sakatlık, şu anki güncel mevzuatta bulunan sakatlık kanunu ile ilgili çok fazla değişiklik beklemiyoruz Yusuf Bey.
Evet.
Ama beyefendinin dediği gibi bakın bu önemli bir konu.
Lütfen.
Ben 94'te ticarete başladım, 2000 yılında Bağkurlu oldum diyor. Bizim Bağkur'umuz daha önceden 1479 sayılı kanunla ifade ediliyordu. Bu kanun 1972 yılında yürürlüğe girip daha sonra birçok yeni düzenlemeyle değişik hale getirilmişti.
Evet.
1982 yılında son gelen vergi kayıtlarının da kabulüyle beraber 1982 ile 99 arasında yapılan müracaatlarda vergi kaydının açıldığı tarihe kadar geriye gidebiliyordu vatandaşlarımız. Mesela yani şöyle anlatalım.
Lütfen.
Diyelim Ali Bey 1980 yılında bir manav dükkanı açmış.
Evet.
Bu manav dükkanıyla beraber ticarete devam ediyor. 97 yılında da, yani 17 senedir manav işletirken 97 yılında da Bağkur'a gitmiş ve demiş ki ben Bağkurlu olmak istiyorum. Bağkur o zaman 1997 yılında yapılan müracaatı dikkate alarak 97'den açılış yapmıyordu.
Hı.
Diyordu ki kanun, vergi kaydım 1980'de ama biz kanun gereği 20 Nisan 1982 tarihinden sizi Bağkurlu yapıyorum. 82 ile 97 arasında da size 15 sene harici hizmet kazandırıyorum demekti bu. Çok güzel bir durumdu. Evet, bir borç yükümlülüğü getiriyordu ama 25 yıllık emeklilik düşünüldüğünde 15 yıl neredeyse 5'te 3'ünü karşılayan,
Eksik günü tamamlıyordu yani Ali Bey, değil mi buradan?
tabii 5'te 3'ünü karşılayan bir hizmet alma durumu söz konusuydu.
Eksik gün kazanma şansı oluyordu. Evet Ali Bey, bir telefonumuz var.
Tabii tabii.
Telefondan sonra lütfen devam edelim. Orhan Bey bizi oradan arıyormuş. Orhan Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, sorunuzu alalım.
Sorum şöyle, benim hanım 1992 yılında sigorta başlangıcı var.
Evet.
Doğumdan önce doğum, sigorta başlangıcından önce doğum yaptı.
Tamam.
Bunlar torba yasada var mı acaba geri dönük ödeme? Bunu soracaktım.
Beklentilerimiz içinde var Orhan Bey. Şu anki güncel mevzuat sigortadan önce doğan çocukları borçlanmaya müsait değil. Ama bununla alakalı çocuk, yani annelerle alakalı iki düzenleme bekliyoruz. Birincisi borçlanmadaki çocuk sayısının 2'den 3'e yükselmesi. Bir diğeri de sigorta girişinden önce doğan çocukların da dikkate alınması. Bu 2'den 3'e yükselmesiyle alakalı çok ciddi çalışmalar var. Ama inşallah sigortadan önceki doğum yapılan çocuklar üzerinden de borçlanmanın gündeme gelmesini bekliyoruz. Biz de merakla sizin gibi takip edenler arasındayız efendim.
Evet Orhan Bey. Orhan Bey bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki haftalarda zaten yasa çıktığı anda size hemen bu sorunun cevabını vereceğiz efendim.
Tamam.
İyi akşamlar diliyoruz Orhan Bey.
Tamam.
Yusuf Bey, tasarı çok geniş.
Ali Bey hemen bir hattımızda bir seyircimiz daha varmış.
Tamam.
Hemen onu da alalım. Mehmet Bey bizi Van'dan arıyor. Mehmet Bey hoş geldiniz efendim.
Sağ olun efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Ben...
Buyurun.
Alo.
Alo buyurun, sizi dinliyoruz Mehmet Bey.
İyi akşamlar efendim. Size tekrardan soracaktım.
İyi akşamlar.
Benim şimdi sigortaya girişim 06 05 1985.
Evet. Kaç gününüz var Mehmet Bey sigortada?
4423 günüm var.
4423 gün. Kaç doğumlusunuz? Doğum tarihiniz nedir?
Doğum tarihim 1960.
1960 doğumlusunuz. Askerlik yaptınız mı Mehmet Bey?
Yaptım askerlik.
Ödediniz mi parayı, askerlik parasını?
Askerliğimi, eğer askerliğimi yatırırımsa ne kadar günüm kalıyor veya askerliğimi yatırırımsa kaç günden emekli olabilirim?
Tamam, hemen cevabımızı alıyoruz.
Mehmet Bey, normalde 1985 girişli olduğunuz için kanunumuz sizden 5225 gün istiyor. Sizin ödenmiş 5225 gün.
5000
Sizin bize belirttiğiniz 4420 gün. Yani arada bir 800 günlük açık var. 800 günde 2 yıl 3 ay demek. Eğer siz askerlik borçlanması yaparsanız 1960 doğumlu olduğunuz için 20 ay askerlik satın alma hakkınız var. Dolayısıyla sizin hem sigorta girişiniz geriye çekerek daha az günle emekli olmanızı hem de eksik gününüzü kapatmanız anlamına geliyor. Askerlik borçlanması yaptığınız zaman sigorta girişiniz 85'ten 83'ün 10. aylarına çekiyor. 9. ayına, 10. ayına.
Televizyondan izlemeye devam edelim Mehmet Bey sizi.
O zaman 5225 gün yerine 5150 günle emekli olabilir hale geliyorsunuz. Borçlanacağınız askerlik 600 gün olarak düşünüldüğünde 4400 gününüz var. 600 de askerlik ödeyeceksiniz, 5000 gün. Kanun sizden askerlik ödeyerek sigorta girişini geriye çektiğinizden dolayı 5225 yerine 5150 gün istiyor. Arada bir 150 günlük açık kalıyor. Bu da 5 ay demek. Kanunun istediği 48 yaş şartını da çoktan yerine getirmişsiniz. Yaşınız neredeyse 54 olmuş. Allah uzun ömürler versin. Dolayısıyla sizin askerliği ödeyip 5 ay daha sigortalı çalışmanız emekli olmanız için yeterli. 5 ay sonra sigortalı çalışmaya devam ederek emekli olabilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim efendim.
oldu, teşekkür ederim. Bir sorum daha
İyi
Rica ederim, rica
var, onu da
akşamlar Mehmet Bey.
ederim, sağ olun.
söyleyebilirim.
İyi akşamlar efendim, sağ olun.
Yusuf Bey, bu vergi kayıtlarla alakalı durumu anlatıyordum.
Evet.
Biraz önce manavdan bahsettim, Manav Ali'den. 1980'de dükkanı açıyor.
97'de Bağkur'a gidiyor ve 97'de Bağkur'a gittiğinde Bağkur diyordu ki işte Ali Bey sen 1982'den bu tarafa 15 yıl ödemek zorundasın. Ve 15 yıl hizmet satın almış oluyordu.
Evet.
2000 yılında bir 619 sayılı kanun hükmünde kararname geldi. Bu kanun hükmündeki kararname dedi ki bu tarihe kadar başvuranların Bağkur açılışları ticari kaydın başladığı tarihtir. Bugünden sonra başvuranların Bağkur başlangıçları milat kabul edilen 4 Ekim 2000 tarihidir dedi.
O tarihte kesti yani.
4 Ekim 2000. Tabii 4 Ekim 2000'in öncesine geriye gidişi kesti.
Geriye dönük açılışları kesti. Evet.
4 Ekim 2000 olduğu zaman vatandaşlarımız 80'den 90'dan ticaret yapanlar Bağkur kayıtlarını kazanamaz hale geldiler. Ama onunla alakalı da bir geçici madde vardı. Bu geçici madde 2 Şubat 2004 tarihine kadar yürürlükteydi.
Evet.
Bu geçici madde en son 2.8.2003 tarihinde gelen yasayla 6 ay daha uzatıldı. 6 ay içerisinde gerekli başvuruları yapanlar geçmiş dönem ticari kayıtlarını satın alabildiler. Buna vergi borçlanması denildi. O tarihte denildi ki sizin geç 2000 ile 82 yılları arasında, yani 20 Nisan 1982 ile 4 Ekim 2000 tarihleri arasındaki ticari kayıtlarınızı bir yıl içerisinde öder iseniz o süreleri satın almış olursunuz dedi.
Evet.
Bir yıl içerisinde ödeyen vatandaşlarımız, sigortalılarımız bunu kazandılar. 2004'ün üstünden 10 yıl geçti Yusuf Bey.
Şu an müracaat etse ne olur Bey?
<coughs> Şu an geriye dönük kayıt alma şansı yok.
Hı.
Sadece 2001 ile 2003 arasında 619 sayılı kanun hükmündeki kararnamenin boşluk olduğu Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildiği bir tarih var. 8-8-2001 ile 2003'ün 8. ayın ikisi arasında. Bu 2 yıllık süre zamanında Bağkur'a müracaat edip geçmiş kayıtlarını isteyenlerin de o tarihte tabii 2003 ve 2001 arasındaki başvurularda hayır kabul edemeyiz diye bir karar çıkıyordu Bağkur'dan. Ama en son Yüce Mahkeme dedi ki o tarihlerde bir kanun boşluğu vardır. 619 sayılı kanun hükmündeki kararname Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmiştir. Dolayısıyla 2000 yılından önceki uygulamanın aynısı yapılması lazım.
Hı.
Bu tarihlerde müracaat edenlerin 2000'den önceki vergi kayıt süreleri mahkeme konusuyla, kararıyla satın alınabilir hizmet haline gelir dedi.
Sadece 2001 ile 2003 arasında müracaat edip kazanamayanlar için.
Müracaat edenler tabii yargıyla ama yani Yüce Mahkemenin kararı böyle.
Yargıyla. Kararıyla. Evet Ali Bey, hemen bir hattımızda seyircimiz var. Zeyt Bey bizi İzmir'den arıyor. Zeyt Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ben 1957 doğumluyum.
Evet efendim.
01.04.1957 doğumluyum. 1994 Bağkur oldum.
Bağkur'umu yatırdım.
94. Evet.
2000 senesinde sigorta oldum. Sigorta şu anda 4800 günüm var. Yaşta ne zaman emekli olurum?
Bağkur'dan sonra sigorta 3,5 yıldan fazla mı?
Evet. 4800 gün.
Tabii 5000, hatta 4800'ü Bağkur'dan sonra 4800 günüm var.
1957 1 Nisan doğumlusunuz. Doğru mu anladım?
Evet doğrudur.
1 Nisan 1957. 3600 günle emekli olabilmeniz için maalesef ki 59 yaşını beklemeniz gerekiyor. Evet, 59.
59 yaşında beklemem lazım.
Şimdi bizim kanunumuz diyor ki 55 yaşını 2011 ile 2014 arasında yerine getiren vatandaşlarımız 59 yaşında emekli, 59 yaşından önce 3600'de emekli olamaz. Şimdi siz 1957 doğumlusunuz. 55 yaşını yerine getirdiğiniz tarih 2012. 2012'de 2011 ile 2014 arasındaki süreçte olduğu için sizin emekli olabileceğiniz, yaştan emekli olabileceğiniz tarih 59. 57 doğumlu olduğunuza göre 1 Nisan 2016'da, yani 2 yıl sonra emekli olabilirsiniz. Anladınız mı efendim?
2 sene sonra.
Evet, 1 Nisan 2016'da, yani 59 yaşını doldurduğunuz tarihte emekli olabilirsiniz efendim.
Evet.
59 yaşı bitirmem lazım.
Evet, 59 yaşı dolacak. Yani tarih olarak veriyorum size, bakın. Sizin emekli olabileceğiniz tarih 2 Nisan 2016'dır efendim. En erken emekliliğiniz 3600 gün üzerinden. Anladınız mı efendim?
Benim günüm fazla, 5000 günüm var, 5-6.
5000 güne giderseniz, bakın eğer 5000 küsür günle emekli olmak isterseniz o zaman farklı soru. Siz bana 3600 günle emekliliği sordunuz. 5000 güne gitmeniz halinde maalesef ki 25 yıl mecburiyeti çıkıyor.
He.
94 girişli olduğunuz için o da 2019'a kalıyor. Yani sizin yine en akıllıca, en erken emekliliğiniz 3600 günle 59 yaşında olur efendim.
İyi akşamlar Zeyt Bey. Teşekkür ediyoruz efendim. Burada Ali Bey, Zeyt Bey'in yaşı yüksek olduğu için zaten burada biz 3600'ü tercih ediyoruz değil mi?
Tabii şimdi Yusuf Bey 57 yaşında olan bir beyefendi şu an 57 doğumlu olan bir beyefendi şu an 57 yaşında demek.
Evet.
Biz yaşı 55'in üstünde olan erkekler ve yaşı 50'nin üstünde olan hanımlar için önce kısmi aylık şartlarına bakarız. Sosyal güvenlik mevzuatı da aynen böyle bakar. Kısmi bir insan hem kısmi aylık hem tam aylık şartlarını yerine getirmiş ise, bakın uygulamadan bir şey bahsedeceğim size.
Buyurun.
Diyelim hem 25 yıl işte 5000 gün var hem de 15 yıl 3600 gün var, her ikisi birden dolmuş. Yaş olarak da erkekler için diyelim 58 gerekiyormuş, o 58 de dolmuş. O zaman bizim sosyal güvenlik mevzuatı kısmi aylığa göre maaşını bağlar. O 3600'den arta kalan günler için de ek maaş farkı verir.
Yani burada vatandaşın tabii iki şartı da doldurmuş olsak dahi kısmi aylık şartlarına göre maaş bağlanır.
İki şartı da doldurmuş olsak dahi, evet,
Fazla olan prime de maaş farkı verilir ki vatandaşın menfaati korunmuş olsun diye.
bu devlet sosyal politik, yani sosyal devlet anlayışında daha fazla maaş alabilmesi için.
Tabii vatandaşın menfaatine karar vermiş olur sosyal güvenlik mevzuatı bu yönde.
Evet Ali Bey, peki bu yeni gelecek olan torba kanunda başka nasıl bir değişiklikler bekliyoruz? Bu doğum borçlanmasıyla alakalı bayanlara işte siz bahsettiniz zaten, hem telefonla da cevap verdiniz. 3 çocuğa çıkması, sigortadan önce olan çocukların, doğum çocuklarının borçlanma şartı,
En çok istediğimiz <laughs> konulardan biri o Yusuf Bey. Yani beklentilerimiz var tabii muhakkak suretle. Torba kanun çok geniş ve kapsamlı olacak ve milletimizin yararına olacak bir kanun olacak inşallah. Buradan hem prim borcu bulunanların gecikme zamlarına, gecikme faizlerine ciddi oranda indirimler bekliyoruz. Bu birincisi. İkincisi, gelecek indirimle beraber nakit ödeme zorunluluğu olmayan ya da nakit ödeyecek miktarı kenarda durmayan vatandaşlarımıza 18 taksitle ikişer ay ödemeyle 36 aya kadar vade durumu şu an gündemde var prim borçlarının.
prim borçlarına, değil mi Ali Bey?
Yani 2011'de gelen kanun en fazla 18 taksit yapıyordu.
Evet.
2 ayda bir ödeme koşuluyla 36 ayda ödenebilir bir 18 taksit oluyordu. Biz de aynı şekilde çıkmasını bekliyoruz. Tabii bunun avantajı şu, diyelim normal günlük faiz ya da aylık faiz ya da yıllık faiz oranı bugünlerde işte maalesef ki %10'lara kadar şu süreçte yükseldi ama bu %10'luk süreçlerin o zaman yıllık faiz oranlarının daha düşük olarak 18 taksitte cüz'i faizlerle, peşin faizlerle 18 taksitte ödenebilir hale gelmesini bekliyoruz.
Teşekkür ederiz Ali Bey. Hemen bir hattımız var, seyircimiz var. Hatta Aziz Bey bizi Şanlıurfa'dan arıyor. Aziz Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz efendim. Buyurun.
Efendim benim 83'te 120 günüm var. Ondan sonra devam kesintiler var, devamlar var. Bunu emeklilik dönemin ya da nasıl bir şey öğrenme şansım var mı?
Aziz Bey biraz lütfen daha sesli ve daha tane tane konuşalım. 83'teki 120 gününüz var. Sonra
Sonra da devam ettiğimiz, kestiğimiz günler var. Onu nasıl toplayıp da ya da nasıl emekli olma şansımız var?
Aziz Bey, toplamda kaç gününüz var?
Toplam hiç saymadım. Saydım desem yanlış söylemiş olurum. 83'ten beri, yani 83'te 120 günüm var. Ondan sonra Sonra da iş yerlerimiz oldu. Bağkur'a geçtik. Normal SSK'da devam ettik. Yalnız kesintili kesintili gitti.
Şimdi bu kesin bilgileri bana vermezseniz size doğru bir yönlendirme yapamam. Ama şunu söyleyebilirim. 83'ün Kasım ayından önce girenlere 5150 gün ve 47 yaşını doldurma mecburiyeti var.
Evet.
5150 gün prim, 47 yaş doldurma. Bu SSK açısından. Bunun için de son 3,5 yılın sigortada olması lazım.
Hı hı.
Siz şimdi bana doğum tarihini de belirtmediğiniz için yaşınıza bakamıyorum. Ama
1967.
47 yaşını bu sene dolduruyorsunuz. Geriye kalan günlerini hem sigortadan hem Bağkur'dan çıkartın efendim. Eğer en son Bağkurluluk sürecinin üstünden 3,5 yıl geçmişse, toplamda da 5150 gününüz varsa emekli olabilirsiniz. Ha 4500 gün var diyelim toplamda, o zaman askerliği de gündeme koyarak oradan da gün satın alabilirsiniz. Ama lütfen bir kenara not edin. SSK'dan emekli olmak için 3 tane genel şartınız var. Birincisi 5150 gün ödenmiş priminiz olması, ikincisi 47 yaşını doldurmuş olmanız, üçüncüsü de Bağkur'dan sonra 3,5 yıl sigortalı çalışmış olmanız gerekir. Bağlandığınız için teşekkür ediyoruz efendim.
Peki efendim. Peki. Evet.
İyi akşamlar Aziz Bey. Şimdi Ali Bey hemen bir soru daha gelmiş bize. Arkadan rejiden bilgi geldi. Diyor ki bir seyircimiz, ben Bağkur'dan malulen emekliyim. Bu yeni gelecek torba kanununda maaş farkı olacak mı? Maaşlarla ilgili bir değişiklik olacak mı diyor.
Şöyle, torba kanunun içerisinde 2000